Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkaya giden ne? Çakmakla alacak. Aa keşfir akıyor. Eh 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 eh. Arkadaşlar kaçaktan uğraşıyoruz. Yine burada da bir kaçak var. Hey. Bak burada. Yumuldu böyle. Bu taraftan yumuldu ha geliyor. Sürme sürme sürme.
Tarafta gel bak oğlum.
Aha bak.
Geldi ya. Bana bir tane tip geldi.
Tip geri sürüyor.
Nereye gitti tip?
Aha burada, ikisi de burada. Geldi tip. Keşfir kuyruk da geliyor arkada. Arkaya indiler. Ha. İki tane kaçak var. İkisi de bu tarafa gelmiyor. Çık dışarı, çık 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 çık. Bu ne? Jelfin. Hey. Anasını satayım, tip binaya gitti. Aa geçti kuyruk geldi bak, geri geldi. Baba işte işte işte.
Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel.
Bak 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 bak. Taklit yok mu taklit?
Beyazı biraz daha şuraya.
Taklit yok mu bu adamda?
Bu beyaz kimin? Beyaz kimin değil.
Arkadakilerin. Aa indi. Hop indi.
Geliyor da beyazın peşine gidiyor ya. Al. Ablacım mı?
Tarıt bu tarıt.
Ablacım yüzde bana.
Nereye? Dayı o kara alacak kimin?
Hangi kanalda?
Siyah gümüş kurunun yanındaki. Niye onun sarı bayası yok?
Boyası var da belli olmuyor çok.
Tip de geldi. Kara keşpir akkuyruk da geldi. Ama ikisi de kuşun içinde değil.
Nereye gitti?
Kim?
Belli.
Fitilli mi? Fitilli nereye gidecek?
Şimdi işaretsiz rüzgar o tarafa gitti.
Siyah alacağın senin olduğuna emin misin?
Benim abi benim, benim istediğin gibi sallayabilirsin. Karayla onun yavrusu. Aa şimdi buradaymış.
Hani?
İçeride. <laughs>
<laughs> Bak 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 Melike'ye bak. Kardeş bu kuşu kaldır sen.
Ya bırak gene giderse gitsin ya. Gıcık aldım kendine, öldürtücün bana kendini.
<laughs> Bak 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 keşbir akkuyruk bak bak.
Ya alacağı havada değil mi?
Havada.
Bir yere gitmez. Bak ya alacağı gözler nasıl çizik şerefsiz. Keşfine kuyruk kimin ya?
Tamam Melike'yi de kandırdı, aha gittiler. <laughs>
Kuş tutamadık ama kuş kaçtı. Ya abi.
Tamam şimdi çek kuşları bak şimdi nasıl onlar peşine gelir. Hop gel oğlum. Balon var. Öpsen gelme.
Nereye gitti keşfine kuyruk? Aa orada.
Aa, aa Melike yok.
Burada Melike. Aa bak Melike atlıyordu sana. <laughs> Melike yok ya.
Tipe bak tipe nerede geziyor deminki tip.
Bir rüzgar aldı götürdü. Havada iki uçan balonlar mı ne onlar lan öyle?
Tamam işte balon, ba balona dedim ya. Kardeş bir keşbir kuyruğu boş. <laughs> Yoksa bize kuş kaçtırır.
Ya kaçtırsın önemli değil ki, gidecek bir şey yok.
Aa gene geldi. Gel oğlum gel. Heh.
Heh, dönün oğlum böyle aferin lan.
Aferin. Aferin.
Yemimiz yok ama yemi alalım.
Silahımız yok silahımız. Yine gitti şerefsiz. <laughs>
Bere ne ara çıktın yükseğe o kadar çekildin sen? Başka keşpirak kuyruk mu var kuşun içinde?
Yok. <laughs> Kendi o.
Bere başka keşpirak kuyruk var kuşun içinde.
Yok ya, kendi tipte yukarıdan atlıyor işte.
Bere dayı kuşun içinde başka keşpirak kuyruk var.
Ee, var lan bir tane solunda.
<laughs>
Vallahi var. <laughs> E bu başka ama.
Vallahi diyorum sana başka keşpirak.
Bu ayrı.
Tamam.
Bu atlıyor bak. Oğlum güzel döndürüyor. Çok güzel döndürüyor.
Yamat yamat yamat.
Hocaya çarpıyor. Gel oğlum.
Bu başka keşpirak kuyruk ama ikisi kopyası.
Aynısı aynısı birebir aynısı.
Bak kuşun başında.
Benimkiler şerefsiz. Benimkiler ayıktılar ne koç olduğunu.
İner. Geliş çok güzel.
Havada kuş yok ki. Nerede ki kendi?
Kuşun içinde.
Bırak bak şimdi atla şimdi atla.
Atladı bile.
Kimin mi acaba bu lan? Yusuf senin mi lan bu? Lan niye seslenmiyorsun?
Evet, sahibi çıktı bile kuşun. <laughs> Ama bu keşpirak kuyruk gezen keşpirak kuyruk değil.
Gel oğlum gel. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu aşı. Bir de keşpirak kuyruk var. Bak burada bir tane keşpirak kuyruk var. Ama bu az önce uğraştığımız keşpirak kuyruk değil. Bir kuştan iki tane var. Arkadaşlar bize Tyson firmasının gönderdiği şöyle dörtlü karma aşımız var. Ee, aşı şöyle bir santrofonun içinde geliyor. Dörtlü karma aşı. Bugün e, kuşlarımıza aşı yapacağız. Bir önceki videoda zaten görmüştünüz aşıyı. Sizlere tanıtmıştım. Şöyle paketlemesi falan on numara. Biz bunu daha önce açtık, kullandık tabii ki. Aşımız da şu şekilde. Buradan Tyson firmasına teşekkür ediyoruz. Siz de bu aşıya sahip olmak istiyorsanız ki yani şimdi kuşlarda zorunlu olan bir aşı.
Tyson nokta com'dan, pardon, Tyson Türkiye nokta com'dan satın alabilirsiniz. Hadi gelin aşımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videodan da bahsettiğim gibi dörtlü karma aşı nedir? Salmonella ve benzeri veba, gençlik hastalığı gibi hastalıkları önlemek amacıyla e, kuşlara yirmi bir günden itibaren vurulan bir aşı. Yani e, kuşun hasta olmaması gerekiyor. yirmi bir günden yukarı olması gerekiyor. E, ayrıca tüy dönemini bitirmiş olması gerekiyor. Onun haricinde e, kuşun da dediğim gibi hasta olmaması gerekiyor. Onun haricinde tüm kuşlara gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Özellikle misal veriyorum bu kuş bu senenin yavrusu, yetişkin ama buna aşı vurmamız lazım. Ee, bir önceki videoda benim damda gördüğünüz gibi kuşlara aşı vurmadığım için çoğu salmonella oldu, sallabaş oldu. Şimdi onun için de bir ilaç geliyor. Ee, bu aşımızı vurmaya başlayalım arkadaşlar. Şiddetle e, önermek istiyorum aşıyı sizlere. Aksi takdirde arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Lütfen aşıyı bilinçsizce yapmayalım. Bilenlerden yardım isteyelim. Eşiniz dostunuz olur gerekirse, yani çok cüzi miktara e, bu aşıyı vuranlar var. Onlardan rica edin yaptırın. Eğer bilmiyorsanız yapmayın arkadaşlar. Kuşu sakatlama riskiniz vardır. Hiçbir şekilde biz sorumluluk kabul etmiyoruz. Hadi gelin aşımızın yapımına başlayalım. Arkadaşlar şu kutudan çektik. Bunu e, soğuk tutmak gerekiyor. E, soğuk olacak. E, kullanmadan bir iki saat önce oda sıcaklığına ulaşması lazım. E, sıfır yirmi beş milim şöyle enjektörü yanında gönderiyorlar. Ben sıfır yirmi beş milim çektim. Kuşun arkadaşlar enseden derisini buluyoruz. Derisinin içerisine şuradan yakınlaştır biraz. Şuradan görüyorsunuz bakın derisinin altını gördüğüm. Şuradan kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama şu an tam derisinin altındayım. Şöyle sıktık. Ovalıyoruz. Ovalamamızın sebebi şu, aşı biraz yağlı arkadaşlar. Ee, yerinde sabit kalıyor. Ovaladığınız zaman dağılıyor. Bu şekilde. Kuşlar açık, kapatalım. Arkadaşlar haftada en az iki olmak üzere videomuz gelecek. Gerek benim kümeste gerek farklı kümeslerde. Videomuz bu şekilde oldu. Ee, buradan Tyson Türkiye'ye tekrardan teşekkür ederiz. Siz de satın almak istiyorsanız açıklamadaki telefon numarasından ya da site üzerinden irtibat kurabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.